Hadi söyle. Hadi benim söylediğim gibi söyle. Mittu de. Hadi Mittu de. Hadi söyle. Aa, söyledi, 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 söyledi. Mittu, hadi bir daha söyle. Gördün mü? Az önce söyledi. Söyledi bak. Mittu, hadi söyle bir daha söyle. Mittu, Mittu, Mittu. Yemek yedin mi? Yedin mi? Yedin mi? Hı? Yedin mi?
Üzgünüm Neha. Bihaan Pandey bugün tam hedefimdeydi. Ama ben onu öldüremedim. Neden biliyor musun? Onu neden bıraktım biliyor musun? Çünkü kolay ölmesine asla izin vermeyeceğim.
Papağanı buldum. Bak bak papağanı buldum. Papağanı buldum. Papağanımı buldum. Papağanımı buldum.
Ben de kendi papağanımı buldum. Benim bulduğum papağan Bihaan Pandey'in canının sahibi. Thapki. Onun karısı. Onun aşkı. Ben Thapki ile ne kadar uğraşırsam Bihaan Pandey'in de canı o kadar çok yanacak. Ama Thapki tamamen masum. Onun ne suçu var? Bir şeyler yapmam gerek. Thapki'ye hiçbir şey olmasın ve Bihaan Pandey yok olup gitsin diye.
Benim zayıf olduğumu düşünme Thapki. Ben öyle kolay vazgeçen biri değilim. Sen bana istediğin cezayı verebilir, istediğini yapabilirsin. Her acıya katlanırım, itiraz etmem. Ne bu?
Mektup. Benim kalbimdekileri hiç dinlemiyorsun. O yüzden ben de bütün hislerimi bu kağıda yazdım. Al oku. Okusana. Bunu okursan seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaksın. Ve sonra sen de beni sevmeye başlayacaksın.
Bundan sonra sakın bir daha bana böyle bir saçmalıkla gelme. Sana bin kere söyledim. Ben sadece Thapki'yi seviyorum ve Thapki'nin yerine hiç kimse geçemez. Git şimdi. Git!
Bihaan, benim sana çok önemli bir şey sormam gerekiyor. Ve lütfen bana sadece doğru neyse onu söyleyeceksin, tamam mı? Çünkü sizin ikinizin hayatı da bu ailenin huzuru da senin bu cevabına bağlı oğlum. Tamam mı? Sen şu mektubu almış mıydın?
Mektup, mektup, mektup neler oluyor burada? Sen o mektubu bana neden soruyorsun?
Ama ben sana bir soru sorarken sözümü kesme de dinle oğlum. Cevabını da öyle ver. Bana sadece bir cevap ver. O mektubu aldın mı almadın mı?
Evet aldım. Getirip bana verdi.
Peki onu ne yaptın?
Parçalayıp attım. Parçalarını ayırdım.
Neden?
Sen bunun cevabını benden daha iyi biliyorsun.
Bunu senden duymak istiyorum.
Bilirsin ki ben hep kalbimin söylediğini yaparım. Mektubu da kalbim ne diyorsa öyle yaptım.
Yanlış olsa da sorun değil, öyle mi?
Bütün dünya yanlış olduğunu düşünüyor diye benim de bunun yanlış olduğunu düşünmem gerekmez.
Bihaan, sen ne yaptın böyle oğlum? Thapki seni bir canavardan bir insana çevirmişti.
Evet anne, Thapki, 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 evet bütün bunları yapan oydu. Beni tekrar bir canavar olmaya mecbur bırakan da Thapki'ydi. Bu evde her ne olduysa, her ne oluyorsa hepsinin nedeni Thapki'dir. Ben değilim.
Bihaan!
Şimdilik bu meseleyi hallettim. Ama yakında bu mesele bu ikisi arasında kalmayacak. Öyleyse benim bu meseleyi kökünden çözmem gerekiyor. Hem de sonsuza kadar. O Thapki'ye, o Thapki'ye çok iyi bir ders vereceğim.
O ne bir melektir, ne de sihirli bir peri. O sadece benim ta, ta, Thapki'mdir.
Bihaan kendi çocuğunu öldürdü. Ben, ben onu asla affedemem. Asla.
O mektubu aldın mı almadın?
Evet aldım, getirip bana verdi. Parçalayıp attım, parçalarına ayırdım.
Ne kadar çok sevgi. Ne kadar büyük bir aşk vardı benim çocuklarımın arasında. Karşılarına çok engel çıkmıştı ama birbirlerini desteklemeyi asla bırakmadılar. Peki ama şimdi? Şimdi bunlara ne oldu böyle? Hayır. Benim Bihaan'ım böyle bir şey asla yapamaz. Bu işte bir şey, yanlış olan bir şey var. Bu, bu ikisinin de bilmediği bir şey. Ah, Thapki kızım, sen doğmamış çocuğunu kaybettin ama ben, ben çocuklarımın hayatının mahvolmasını asla izleyemem. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bir şekilde gerçekleri öğrenmem gerekiyor. Onların bilmediği her, her neyse onu öğrenmeliyim.
Blue Diamond Hotel değil mi? Ben Aditi dhruv Pandey, merhaba. Bir oda ayırtacaktım ben ve kocam için. Çift kişilik oda. Otelinizdeki en iyi oda olsun. üç yüz bir. Tamam öyleyse siz odayı ayırın, ben de gelip ödemesini yapacağım. Tamam, teşekkür ederim.
Şuna bak. Demek bu fakir beş yıldızlı otelde kalacakmış. Üzgünüm tatlım. Ama senin kocan o otelin yanına bile yaklaşmayacak. Bak şimdi senin o güzel planlarını ben nasıl bozuyorum.
Anne. Anne ağlıyorsun.
Kızım, benim bu gözyaşlarım senin uğruna akıyor. Sen bu yükü çok uzun zamandır taşıyorsun. Hem de tek başına.
Anne, beni bugüne kadar hayatta tutan şey bu acı oldu. Yoksa ben de çocuğumla birlikte o gün...
Hayır. Sakın böyle konuşma kızım. Sana, sana hiçbir şey olmayacak. Sana hiçbir şey olmayacak. Göreceksin tabii ki. Bütün bu yanlış anlaşılmalar yakında bunların hepsi çözülecek kızım.
Hala böyle mi düşünüyorsun? Benim hatalı olduğuma mı inanıyorsun? Anne, sen Bihaan'ın beni herkesin önünde söyleyeceklerimi bile dinlemeden evden attığı günü hatırlıyor musun?
Bugün, şu anda, tam şu saniyede seninle aramızdaki bağı bitiriyorum. Şimdi hemen evimden de hayatımdan da defolup git. Hadi git.
Peki ya Bihaan'ın Koşi'nin sevgisine kendini kaptırıp doğruyla yanlışı ayırmayı unuttuğu zamanı hatırlıyor musun anne?
Sen sürekli annemi suçlayıp durdun ve ben bunların hepsine katlandım. Ama sen bugün benim annemi öldürmeye kalktın ve ben buna izin veremem asla.
Ve anne, benim çocuğumdan sorumlu olması gerekirken sen de annesin değil mi? Sen bana söyle. Benim bugüne kadar çocuğum için yaptığım her şey yanlış mıydı? Ben yalnızca çocuğumu kaybetmedim. Be- benim bütün dünyam karardı. Şimdi susup etrafımda olup bitenleri mi izlemeliyim bir şey yapmadan? Söylesene anne.
Ben ne diyeyim ki Thapki? Ne diyebilirim ben? Senin o kaybettiğin çocuğun sonuçta benim için de bir anlam taşıyordu değil mi? Belki de benim için senden bile daha değerli olacaktı. Ama baksana, o kadar bahtsızım ki hem doğmamış torunumu kurtaramadım hem de şimdi iki evladımın da hayatlarının mahvolmasını kenarda oturup izlemem gerekiyor. Benim için ne büyük bir acı biliyor musun kızım?
Anne artık karar vermelisin. İkimizden birini seçmen gerekiyor. Söyle bana anne, kimin yanındasın? Kendi çocuğunu öldüren ama oğlun olan babanın mı? Yoksa annenin mi? Kimin yanındasın anne?
Ben de anneyim Thapki. Bir annenin acısını anlarım. Ben senin yanındayım kızım.
Tamam anne. Öyleyse bana bir söz ver. Bana söz ver. Bu evdeki kimseye benden asla bahsetmeyeceksin.
Sana söz veriyorum. Bundan kimseye bahsetmeyeceğim. Bihaan'ın gerçekten böyle bir hatayı yapıp yapmadığını henüz bilmiyorum. Ama evet, ortada yaptığı bir hata var. O sana inanmak yerine başkalarına inanmayı seçmişti. Burada hata yaptı. Ve bu hatasının cezasını çekmesi gerekiyor.
Ve Bihaan'ın suçunun cezası da bir daha asla Thapki ile birlikte olamamak. Zorla da olsa Şankar'la evlenmesi gerekecek. Onun cezası bu olacak anne.
Cezalandırılacak olan Bihaan değil. Aksine sensin Thapki. Aramıza girdiğin için.
İşte bu kumla senin son törenin yapılacak. Yeter. Senin yalnızca buraya girmen gerekiyor.
Aditi ne? Ama tamam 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 tamam. Pekala. Artık açabilir miyim?
Evet. Sürprizim hakkında ne düşünüyorsun?
üç yüz iki. Bunların oda numarası kaçtı peki? Ha, üç yüz bir.
Bugüne kadar kimse bana böyle bir sürpriz yapmamıştı. Sen yanımda olduğun için gerçekten çok şanslı biriyim.
Evet. Gerçekten de çok şanslısın. <laughs>
Bayan Aditi Dhruv Pandey. Bu gece çok eğleneceksin. İşte tam da bu odada. Ama nasıl yapacaksın? Şimdi Şada geldi.
Aa, bakar mısınız? Aditi ile Dhruv'a ayrılan oda bu mu? Hey, seninle konuşuyorum. Seninle konuşuyorum burada. Bu ne böyle? Bana cevap bile vermedi. Peki burada yoklarsa neredeler? Televizyonu açarsan senin için bırakılmış mesajı bulacaksın.
Merhaba Şada. Blue Diamond Otel'de üç yüz birde misin şu anda? Ne sanıyordun ki Şada? Aramıza girip Dhruv'la beni yine ayırabileceğini mi sandın yoksa? Ama benim seni gördüğüm hiç aklına gelmedi. Ben o anda odayı ayırtıyordum. O anda anladım ki sen ne yapıp edip yine bir şekilde sorun çıkaracaktın. İşte bu yüzden bu odayı sadece senin için ayırttım. Böylece geceyi orada tek başına geçirebilecektin. Çünkü hayatın boyunca yalnız kalacaksın Şada. Tamam, bye. Aa Şada, bak neredeyse söylemeyi unutacaktım. Dhruv ve beni bulmaya da hiç uğraşma çünkü bu otelin çok fazla odası var. Ararken kaybolabilirsin, yani yalnız olmanın tadını çıkar. Ve bırak da biz de ilk gecemizde yalnız kalalım ha. Tamam mı canım? Görüşürüz. Bye.
Hey! Hayır Aditi. Sen kazanamayacaksın. Dhruv'u benden alamayacaksın. Bu sefer oyununu iyi oynadın. Ama seni affetmeyeceğim. Seni öldüreceğim Aditi. Aditi!
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।